Evet. Ne güzeldi ulan sevmelerimiz, yıkılışlarımız, geri dimdik durmalarımız. Ne güzeldi oğlum vuruluşlarımız, hep unutuluşlarımız. Ne güzeldi hep bir kıyıda köşede bırakılışlarımız. Ne güzel günler geçirdik biz. Ne de güzel. Tatlısıyla acısıyla, her şeyiyle. Unuttuk mu? Unuttuk mu lan? Hepiniz unuttunuz mu lan? He? Her yapılan kahpeyi, her yapılan ihaneti. Unuttunuz mu lan, dürüst olun. Unutamadık, unutamadık. Hep kaybettik, kaybettiğimiz yerde bulunduk. Peki neden? Neden sevilmedik? Bir kere olsun sordunuz mu kendinize? Neden sevilmedik diye? Hep hata bizde miydi ulan? Peki ya giden? Giden miydi hep kazanan? Anlatsana be adam. Ben susuyorum artık. Konuştuklarıma sayarsın sustuklarımı. Ulan konuştuklarıma sayarsın sövdüklerimi. Susuyorum. Susmamla utanırsın. Belki geri dönersin diye hep bıraktığın yerde kaldık. Hepimiz kalmadık mı abi? Hani? Nerede o güzel meşhur sevmeleriniz? Ulan nerede lan? Hep kıyıda köşede kaybettik biz. Neden içiyorsun diye sormuyorlar ki abi. Saat 12'den sonra bizim içimizde yangın başlar. Daha doğrusu sevenin içinde başlar abi. Sonra sigarayı susanar habire içeriz. Sonra da keyfine içiyoruz deriz. Kimse anlamaz ki abi bizi. Biz kendimizi anlamıyoruz ki. Ah ulan ah. Ne güzeldi sevmelerimiz. Ne güzeldi ulan gidişleriniz. Ne güzeldi. Ne güzeldi.